Merhabalar, ben Ece Olizzi Zeytinyağları'nın kurucusuyum. Bugün şefimiz Ezgi Bal ile beraber bebek çorbası yapacağız. Sebze çorbası. Ezgi'cim sendeyiz.
Artık bebeğimiz belli bir ayı doldurduktan sonra, yani belli ay dediğim bu bir aylık süre içerisinde 6. ayından sonra bir ayda sebzeleri deniyoruz. Bunu daha önceki videolarda yaptık. Patates, havuç, tatlı patates.
Hı hı.
Şimdi bunları hepsinde sorun yaşamadığı için bunları karıştırarak tüketmesine yardımcı olacak hale getireceğiz.
Hı hı.
Neler kullanacağız? Patates, havuç kullanacağız, brokoli kullanacağız. Bunları teker teker de aynı yöntemle aileler pişirebilirler. Biz hepsini karıştırıp bir sebze çorbası yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ve bebeğimiz rahatlıkla tüketip her sebzeden gerekli vitamini almasını sağlayacağız.
Harika.
Evet, şimdi patatesimize başlayalım.
Haydi başlayalım. Evet.
Tamam.
Soğan da koyuyor muyuz?
Tabii soğan da koyuyoruz. Soğan ve sarımsak da artık bebeğin önüne ekleniyor.
Harika.
Sarımsağımızdan alalım bir diş.
Tabii oldukça küçük bir miktarda sanıyorum.
Tabii tabii çok az. Yani bir soğanın 7'de 1'i.
<laughs> 8'de biri kurtarır mı?
Olur, o da olur.
7'yi hesaplayamıyorum şu an.
<laughs> O da olur.
Dolayısıyla şu budur.
Aynen.
Patatesi kararmasın diye suya koyduk.
Evet.
Bu arada sarımsak ekliyorsun Ezgi'cim. Çok faydalı olduğunu biliyoruz ama ne kadar ekliyorsun mesela?
Evet. Tabii.
Sen barlas için nasıl yapıyordun?
Şimdi soğana oranla onu da aynı şekilde oranlayıp yarım diş sarımsak yeterli geliyor. Bebek için kullandığımız baby zeytinyağımızı alıyoruz.
Hı hı.
Çok fazla aşırı kavurma işlemi yapmıyoruz bebek çorbası yaparken. Çünkü kavrulurken sebzelerin yapısı biraz daha değişiyor. O yüzden içinde her şeyin kalmasını istediğimiz için önce sarımsaklarımızı atıyoruz.
Hı hı.
Bu arada tenceremiz ısınıyor ve soğanlarımızı koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki bu dün pazardaydım. Hem taze sarımsak aldım hem de daha kurumuşundan aldım. Sen şimdi ondan kullandın. Bir farkı var mıdır normal hani yemeklerimizi yaparken nasıl tercih edebiliriz?
Mevsiminde kullandığımızda taze sarımsak tabii ki daha tercih edilebilir bahar aylarında. Daha yoğun, daha acı bir tadı oluyor taze sarımsağın.
Yoğun. Evet. Hı hı.
Gayet lezzetli.
Çok güzel görünüyordu. Pembe pembe.
Tenceremiz ısındıktan sonra patatesi, havucu ekliyoruz. Bir kafa brokolimiz var.
Hı hı.
Onu da ekliyoruz.
Daha sonra bunları büyük büyük atıyoruz.
Evet, aynen.
Blender'dan mı geçireceğiz?
Daha sonra blenderdan geçip püre kıvamını alacak.
Hı hı. Hı hı.
Et suyu, sebze suyu kullanılabilir.
Hı hı.
Ama bizim elimizde peynir altı suyumuz var.
Hı hı.
Önceki videolarımızda labne peyniri yapmıştık. O labne peyniri yaparken altında kalan suyu atmadık. Tabii ki kısa bir sürede harcamak gerekiyor ama bebek çorbalarını yaparken o labnenin suyunu kullanıyoruz.
Evet, şimdi pişmeye bıraktık. Hepsi böyle püre haline alana kadar pişecek. Daha sonra blenderımızdan geçireceğiz.
Peki içine ne kadar su koyduk? Yani hiç suyu süzecek miyiz yoksa o suyla beraber mi olacak?
Hayır, hayır. O suyla birlikte çekeceğiz. Sadece bakabilirsin böyle üzerine hafif geçene kadar. Zaten o pişerken de biraz sulanacak.
Üzerine hafif geçene kadar.
Yine tarhana çorbasında olduğu gibi koyu bir kıvam istiyoruz. Çünkü bebeklerin tüketilmesi için bizim içtiğimiz çorba kıvam değil de daha püre kıvamında bir şey yapacağız.
Evet, evet.
Tüketimine yardımcı olabilmek için.
Harika. O zaman buradan birkaç porsiyon çıkacak gibi geldi bana.
Evet, en az 2 ya da 3 porsiyon çıkacak.
2. Yani o kadar az malzeme kullanmamıza rağmen yine de bayağı bereketli oldu.
Evet. Evet.
Ezgi harika görünüyor. Rengi inanılmaz güzel. Baksana.
Evet.
Tadına bakalım mı?
Hadi bakalım.
İçine zaten bolca zeytinyağı koymuştuk blender'dayken.
Evet.
Bence yeterli olmuştur. İnanılmaz güzel. Yani şimdiye kadar yediklerimin en iyisi diyebilirim.
Hı hı.
Neden? Çünkü hepsinden biraz bir şeyler var içinde.
Evet.
Brokoli de güzel, zengin bir tat zaten.
Dengelemiş.
Çok dengelemiş. Zeytinyağının baskınlığı tek sebze olduğunda çok fazlaydı ama burada mesela o kadar değil ki bolca koyduk.
Hı hı. Hı hı.
Keşke Barlas da olsaydı, bir yeseydi, <laughs> baksaydı tadına.
<laughs> Evet. İçindeki o soğan, sarımsak da o zeytinyağı ile birlikte aynen. Gayet dengeli.
Aynen, soğan sarımsak çok şey oluyor.
Aynen.
Daha baskın tabii sadece sebze olmasındansa.
Evet.
Bu arada Barlas'ı keser mi bilmiyorum. Çünkü kendisi kelle paça yiyip üstüne sirke isteyen, henüz 2 yaşında olmayan bir çocuk, Ezgi'nin çocuğu kendisi. <laughs> Şaşırmamak lazım. Benim annem de şef olsaydı ben de eski kaşar peyniri istiyorum falan diye işaret ediyor beraber dışarı çıktığımızda. Artık şaşırmıyorum Barlas'a. Ama hani onu keser mi bu lezzet bilmiyorum ama beni kesti. Ben bayağı beğendim yani sebze çorbamızı, onu söyleyeyim. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yapan yiyen herkesin de ellerine sağlık. Eğer içeriğimizi sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin ve yorumlarda buluşalım. Sevgiler.